Ben İsmail Darcan, BOYTEK AŞ Yönetim Kurulu Başkanı. 42 yıldan beri kompozit sektöründe lider bir pozisyonu yakalamış olan bir firmanın genel müdürüyüm. Kompozit sektörünün adım adım yükselişlerinin sürdüğü bir ortamda bu tarzdaki dünya genelinde düzenlenen fuarların bize yapmış olduğu katkılar bizim için çok önemli. Türkiye'de her ne kadar sık sık bir takım fuarlar yapılıyorsa da şu anda bulunmakta olduğumuz kompozit ve poliüretan fuarı, kompozit kısmı 4 yıldır, dördüncü kez, poliüretan kısmı 6. kez olmak üzere düzenlenmekte. Ve biz her birine katılarak Artkim'in bize vermiş olduğu güvence, Artkim'in bu konudaki dünya genelindeki organizasyonuyla başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Fuarın açılışında da sözünü etmiş olduğum gibi fuar organizasyonları gerçekten yürek ister, yetenek ister ve dünya genelinde bir takım pazarlamaların yapılmasını gerektirir. Ve açılış konuşmasında söylediğim gibi dünya genelinde, dünyanın her kıtasında bu tanıtımları yapabilen kabiliyette olan Artkim çalışanlarına teşekkür etmiştim. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu fuarın geçen iki gününde, bugün üçüncü günü olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen kişilerle bir takım temaslarda bulunduk. Ve biz BOYTEK olarak 48 tane ülkeye ihracat yapan firmayız. İki kıtadan 3 tane daha distribütörlükle ilgili 10 ön görüşmelerimizi yapıp 51. ihracat yaptığımız ülkeyi inşallah önümüzdeki görüşmelerle tamamlayacağımıza inanıyoruz. Ve buna da 50'ye dalya dendiği için dalyamızın üstüne çıkan bir pozisyonda gideceğimize inanıyoruz. Bizlerin fuarlardaki amacı dünyanın çeşitli ülkeleriyle kontaklarımızı tek bir noktada sağlayabilmek, sağladığımız bu kontaklar içeriğinde de devamlılığı sürdürebilmektir. Ülkemizin genelde ihracat gereksinimi her zaman mevcuttur. Bununla ilgili ülkede organize edilen fuarların 2 yılda bir de olsa birlikte aynı sektörü içeren fuarlar halinde düzenlenmesini özellikle istiyoruz. Bu konuyla ilgili insanların birlikte hareket ederek elde edecekleri sonuçlar Başarılı olacaktır ve her zaman söylediğimiz gibi işi ehli olan kişilere vermek gayet iyi sonuçlar elde eder. Hiçbirimiz tabii ehli bir şekilde geçmiyoruz ama yetişmiyoruz ama yetişmemizi sağlarken de tek bir konuda başarılı olan kişilerin yapacağı her türlü organizasyon veya her türlü üretime dayalı iş de olsa her zaman başarıyı getirir. Benim ayrıca 42 yıldır bu sektörde olan biri olarak ülkemizin gençlerinden kendilerini yetiştirebilecekleri bir takım konularda hassasiyetle üstlerinde durup araştırmaya, yabancı dile, konuyla ilgili olan hakimiyetlere önem vermelerini ve hangi sektörde çalışacaklarsa o sektörle ilgili ehli, başarılı kişiler olmalarını, dünya insanı olmalarını istiyorum. Bunun beraberinde de ülkemizdeki lojistik avantajları kullanarak hangi sektörde olursa olsun, kompozit, poliüretan ve diğer otomotiv vesaire gibi olan sektörlerde bu lojistik avantajları kullanıp politik gerginliklere sebebiyet vermeden stabil bir politika izleyerek belirli bir çizgi içerisinde yürüyen iyi komşuluk ilişkileriyle yine başarılar elde edilecektir. Bu vesileyle ben öncelikle Artkim ve Artkim çalışanlarına, konuyla ilgili sektörümüzde bulunan diğer kompozit ve poliüretanda çalışan diğer arkadaşlara bundan sonra 2 yıl sonra yapılacak olan fuarda hep beraber güç birliğimizi sağlayarak ülkemizin dünya ülkeleri içerisindeki sıralamasının aşağıya değil yukarıya doğru çıkacağı bir pozisyonda gerekli birlikteliklerle, güç birliğiyle başarılı olmak için hep beraber hareket edip bu fuarı etkin kişilerle birlikte desteklemelerini rica ediyorum. Saygılar, sevgiler.